Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün mobil bir oyun olan MAMOBALL oynuyoruz. Hem de arkadaşlarımla birlikte oynuyorum. Evet, oyun deneyeceğiz ve puan vereceğim. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başlıyoruz. Hemen Santra ile başlattık biz. Evet, biraz geride durayım ki ben kaleciye yardım edeyim. Evet. <clears throat> İlk golümüzü attık. Biraz hızlı oldu ama ezmez çerez yani. Hemen bir desteğe çıkayım. Ben de bir ileriye pas. Emo Kemo. Haydi yapma. Evet, ileriye bir atak hemen. Hayır, ortası boştu ya. Ben ortada bekleyeceğim. Yapma. Atakları biraz sıkı, sıklaştırdık. Evet, ortaya bir pas. Haydi vur. Yapma be. Yapma. Çok döndü top. Evet, hala baskımız devam ediyor. Ya arkadaşlar, ben biraz oyunda kötüyüm ama kusura bakmayın. Evet, ileriye baskı. Güzel bir şut. Emo Kemo, ne yapıyorsun Emo Kemo? Deliriyorsun. Ben biraz arkayı tutayım. İleriye pas gelirse sıkıntı çünkü. Evet, Emo Kemo maçın adamı olacak galiba. Emo Kemo yine güzel bir şut. Emo Kemo baskı kurdu. Emo Kemo bu golü atar dedi. Emo Kemo işi yaptı. Evet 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 ileriye bir pas. Güzel bir pas attım. Atağı kurabilecek miyiz? Emo Kemo ileriye attı. Haydi. Vuramadım topa. Bir, bir şut. Haydi. on üç saniyemiz kaldı. on. Şu an güzel bir baskıyla devam ediyoruz. Ve iki sıfır maçı bitirdik arkadaşlar. Bu maç bizim için kolaydı. Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer maçtayız. Santra ile oyunumuz başlıyor. Güzel bir şut geldi. İleriye doğru göndermeye çalıştım, olmadı.
Evet arkadaşlar. Böyle farklı mobil oyunlar olsun, bilgisayar oyunları olsun. Varsa fikirleriniz lütfen yorumlara yazınız. Yani ben bu oyunu istiyorum. Şöyle şunu dener misiniz? Varsa deneyebiliriz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İleriye şöyle bir ileriye gönderdim. Abi ne oluyor ya? Şöyle bir Emo Kemo'ya tekrardan bir pas. Allah yapma. Orta dediğim Emo Kemo bu işi biliyor ya. Emo Kemo davulun tokmağını bir taraflarına soktu rakibin. Ben başka bir şey demiyorum. Evet, Emo Kemo'dan ileriye bir pas. Ortada bekliyorum, gelecek bir pas. Göreceğiz. Yapma, yapma. Güzel bir şut olmadı. Ortaya bir pas. Yapma, yapma. Hayır, hayır, hayır. Evet, Emo Kemo yine bu işi bitirdi arkadaşlar. Emo Kemo bu oyunu biliyor ya. Emo Kemo oyunların kralı. Arkadaşlar, bir sonraki oyun deneme videomda Emo Kemo'yu istiyorsanız bir beş like gelsin video. beş like olursa ben Emo Kemo'yu bir sonraki videomda ağırlayacağım. Tekrardan. Evet. Emo Kemo'dan ileriye bir pas. Beni düşündü, ben vurdum. Pası verdim. Oba! Ne yaptı be? Benden sektirdi. Kral ya. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımıza başladık. Hemen Santra ile başlatıyoruz ve başladık. Hemen birinci gol geliyor. Bayağı bir hızlı oldu. Nasıl attı ben de şaşırdım şimdi ya. Evet, şimdi aşağı doğru gidiyorum. Pas bekleyeceğim. Emo Kemo yine yaptı yapacağını. İleri bir şut. Emo Kemo'ya geldi top. Emo Kemo bir şey yapamadı. Ve gol. Kendi kalesine ama ben bu golü bize sayarım. Evet. Son golümüz kaldı artık. Evet. Baskıyı yapıyorum. Emo Kemo ileriye doğru. Emo Kemo ilerliyor. Hemen geldi, vurdu, gol. Maç biraz hızlı bitti arkadaşlar. Bu maç biraz ez çerez ketçap mayonezdi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer Emo Kemo'yu bir dahaki videoda